Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Kenzo ve Ercan Demir. Bu sefer de biraz ciddi konu. Ercan Demir'le beraber birkaç tane video yaptık ve Türkcede videolar yaptığımızdan kendisi de Almanca videolar yapıyor. Yani ben fitness YouTuber olarak Türkcede yapıyorum. Ercan Demir Almanlara hitap ediyor. Bu arada benim Alman channelim de başladı. Ama bizim konuşmak istediğimiz konu aslında Ercan Demir neden Türkcede videolar yapmıyor? Bunun hakkında konuşacağız. Çünkü bu konuyu anlamak için birkaç şeyler bilmeniz lazım. O yüzden sözü direkt Ercan Demir'e iletiyorum. Ondan sonra ben kendi görüşümü de açıklayacağım.
Arkadaşlar ben önceki videolarda da Kenzo'yla çektiğimiz videolarda size ilettim. Ben Türkiye milli sporcusuyum. Çünkü Türk insanı ve Türkiye'yi çok sevdiğim için. 9 defa Türkiye şampiyonu oldum. Türkiye adına Avrupa şampiyonu, Dünya Gençler Şampiyonu, hatta Türkiye adına ilk Dünya Gençler Şampiyonu olan isim Ercan Demir. Yani 1989'da bizim daha federasyonumuz yokken Jimnastik Federasyonu altında Brezilya'da Türkiye adına dünya şampiyonluğuna katıldım. Diyeceksiniz niye anlatıyorsun bunları sen bana? Anlatmamın nedeni hiç kimsenin hiçbir şüphesi olmasın ki biz gurbetteki Türkler Türkleri sevmiyoruz diye. Biz sizi çok seviyoruz. Ama eğer siz de bizi seviyorsanız ve biz ki ana dilimizde, dilimiz tam olmasa da biz garip bir ne bileyim Almancıyız, Almanya'ya geldik falan. Annemizden babamızdan öğrendiğimiz kadar Türkçeyi öğrendik. Şu bu eksik olabilir ama benim amacım size dediklerimi düzgün anlamanız. Ben hiçbirinizin kalbini kırmak istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi konuya gelelim. Ben Almanya'da 6 aydır YouTube kanalı açtık. Ve şu an 15-16 bin kişideyiz. Benim paylaştığım videoların %90'ı çok iyi geliyor ve bütün yorumlar falan Ercan devam et, Ercan sempatik bir insansın, Ercan böyle, Ercan şöyle. Tabii ki kritik şeyler de oluyor. Arkadaşlar bu aynı bir televizyona bakmak gibi. Eğer hoşunuza bizim yaptığımız videoların biri gitmiyorsa basarsınız düğmeye, başka şeye bakarsınız. Ama böyle ne bileyim kötü yorumlar yazmayı gereksiz duyuyorum ben. Şimdi Kenzo bana sordu neden yapmıyorsun? Ben daha Türkiye'deki gençleri ve Türkiye halkını biraz bu Almanya gibi görmüyorum. Çünkü burada Almanya'da çok emosyonel bir şey yapılmıyor. Bunlar ya yapılıyor ya yapılmıyor, bitmiştir. Ya yapılanı 10 saat konuşmazlar, yapılmayana da 10 gün istemezler.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu bir tek şeyle oluyor. Yani tek %100 birle hallolan şeyler. Benim videolarımda paylaşıyorum. Bir saat sonra en az 1000 tane veya 500 tane veya 400 tane böyle yukarı beğeniyorlar.
Beğeniyorlar yani 1000 kişi.
Eğer arkadaşımız Kenzo bir video paylaştığında 10.000 kişi, 7.000 kişi bakıyorsa, yani 50 kişi de zahmet edip böyle yapmıyorsa bu bir demotive, yani beni de rahatsız eder. Çünkü biz iyi şeyleri yaptığımızı sanıyoruz. Eğer kötü şeyler yapıyorsak aşağıya hiç kimseyi kırmadan yazabilirsiniz. Kenzo ne bileyim bugün portakal hakkında değil de limon hakkında konuşursan iyi olur. Kenzo da bir dahakine limon hakkında konuşur. Siz istiyorsunuz. Ama o limon hakkında da konuştu mu?
Şimdi ben de olay şöyleydi.
Lütfen. Böyle.
Ben de aynı senin gibi yaptım. Fitness YouTube'a başladığımda aslında Almanca'da başlamıştım ve belli bir aylar sonra hani benim Kenzo Karagöz, yani Karagöz ismini duyan direkt Kenzo Türkcede yap diye hani bana mesajlar geldi videoların altına. Ondan sonra zaten benim o zaman Türkçem de yoktu. Hani bu proje için özel Türkçe de öğrendim, kurslara falan gittim. Her neyse. Ondan sonra Türkçe'de yapmaya karar verdim ve şunun farkına vardım. Hani Ercan Demir'in dediği gibi hani hep soruyorlar Kenzo Ercan Demir neden Türkçe'de yapmıyor? Mentalite farkı var. Mentalite farkı var. Ercan Demir bir tane videosunda bunu söylemişti ve bu çok önemli. Demişti ki Almanlar bana kendi ülkemdeki Türklerden daha fazla saygı gösteriyor. Ve bunu aynısını şu an ben bu projeye başladıktan sonra kanıtlayabilirim. Çünkü ben GNBF'e katıldığımda Almanlar orada bana daha fazla saygı gösterdi. Hatta gelip benden o Team Andro falan olsun direkt interview soruları falan geldi. Hatta çeşitli sayfalarda da şeyler yaptılar, röportajlar yaptılar. Hani Almanlar direkt bunu geldi. Şunun farkına vardım ben Türk milletim. Bu fitness YouTubing olsun ya da şey olsun hep insanları birbirinden kıyaslamayı seviyorlar. Mesela falan kişi bunu söyledi, falan kişi bu videoyu yaptı ya da Kenzo şu falan bu şey yapıyor. Ondan sonra dedikodular oluşuyor. Yok bilmem onun arkasından kötü konuşuluyor. Bu böyle yapıyor, bu şöyle yapıyor. Ben açık söylüyorum. Benim için bunlar sorun değil. İstediği kadar insanlar kötü konuşsun, istediği kadar konuşsun, istediği kadar yorumlar yapsın, istediği kadar eleştirirsin. Ama şunu söylemem lazım ki ister Ercan Demir olsun, ister ben olayım. Biz yolumuzda gidiyoruz. Biz yaptığımız işi de biliyoruz. Şampiyonların şampiyonu. Ben şampiyon olma yolundayım inşallah. Bu sene de yapacağım yani, ben bunu kendimden eminim. Hani biz biliyoruz arkadaşlar, biz bu videolar yapma zorunda bile ne değiliz. Hani bugün varım yarın yokum. Belki bir gün internetten çekilebilirim. Hani bu tamamen bana kalmış bir şey. Ben yoldayım. Ben biliyorum yani.
Ben şahsen üzülürüm Kenzo internetten çekilirse. Çünkü Kenzo'yu tanıdıktan sonra arkadaşlar Türkiye YouTube'cularını biraz takip ettim. Çok saygı duyduğum insanlar var, yapıyorlar falan. Ama iyi ile kötüyü ayıramayan bir millete iyiyi satmak çok zor oluyor. Ben de iyiyi satmak istediğim için Benim amacım hep iyi, doğru, dürüstlük. Sorunum var. Yani iyiliği veya iyi şeyi alamayan insanlara iyilik satılamaz veya gönderilemez. Şimdi ben bakıyorum, şu iyi diyorlar, bu iyi diyorlar. Ben isim vermek istemiyorum. Siz onları iyi görüyorsanız bize laf düşmez. Biz en iyisiyiz demiyoruz. Biz iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bizden iyileri de olabilir. Bizi biz gibi göreceksiniz. Öbürlerini onlar gibi göreceksiniz.
Katiyen yanlış anlamanızı da istemiyoruz.
Evet.
Mesela
Beraberce ya, beraberce, kardeşçe yani. Bir de istediğim, lütfen o Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanlar, sporcularınızı korumazsanız ülkenizi, milletinizi, toprağınızı koruyamazsınız. Bu biz olmamız lazım. Ben her zaman biz diyorum. Ben demiyorum. Ben küçük bir parçayım. Ama benlerle bizler olunur. Biz yalvarmıyoruz size. Şunu yapın, bunu yapın. Bu sade bir sitem bizim tarafımızdan. Bunu yaşıyoruz. Almanya'da gazeteler, ne bileyim televizyon kanalları gelip Ercan Demir'in belgeseli hakkında konuşurlar veya Ercan'la yorum yapmaya çalışırlar. Türk gazetecilerini biz aramamız lazım ki gelsinler, bu çocuklar ne yapmaya çalışıyor. Biz buranın gençlerini motive ettiğimiz gibi ülkemizin gençlerini de motive etmek istiyoruz. Ve Kenzo, ben Kenzo'yu ne bileyim bir sene öncesine kadar tanımıyordum. Videolarına baktım, gördüm. Çalışıyor, çabalıyor. Benim saygım, büyük saygım var Kenzo'ya çünkü bilgi veriyor. Sizden fazla bir şey istemeden. Bu bir marifettir. Hiçbir şey yapmayanları siz bir tarafa çekmeniz lazım. Ama bu yapan bir insan. Ben şimdi bunu size büyük göstermek istemiyorum. Herkes kendi açısından baksın, düşünsün. Eğer bir şey de hoşunuza gittiyse basın buna. Güzel bir şey. Hep beraber daha yukarılara çıkarın. Böyle yukarıya çıkarız. Böyle aşağı ineriz. Benim amacım hep böyledir. Eğer bir şeyi kötü yaptıysak bunu da hak etmişimdir. Onu da verin. Ama biri bunu hak ettiyse bunu verin. Çünkü öbürleriyle, iyilerle kötüler arasında bir fark yapmanız lazım. Buna da siz karar vereceksiniz. Ben eminim Türk gençliğinin daha iyi yerlere geleceğini ve bizim dediklerimizi anladığından eminim. Çok da eminim. Geri kalanını size bırakıyorum. Kenzo, senin ne diyeceğin var daha?
işte benim demek istediğim de bu zaten. Her zaman mesela ben her zaman şu yorumları okuyorum ya da her zaman paylaştığımda şunları okuyorum. Mesela Türkiye'de vücut geliştirme sporu gelişmiyor diyorlar. Ya da bir gelişme yok diyor. Bizim gibi ülkede böyle bir şey yapılmaz ya da burada böyle bir şey yapılmaz. Şimdi açıkça ben Türkiye'yi sadece tatilden tanıyorum. Hani ben Türkiye'deki durum olsun, gelir olsun ya da yaşam standardı olsun. Hani aşağı yukarı tatillere gittiğimde bir iki haftada gördüğümden aşağı yukarı kendi yorumumu verebilirim. Ama tabii ki orada yaşamadığımdan onların hissini şey yapamam.
Ama zaten eğer ki gelişmede zorlanan ya da gelişmede takılan birisiysek neden yapanları taşlamaya başlıyoruz ki? Ben bunu anlamıyorum. Hani zaten birisi çekmeye başlıyor, birisi zaten ilerlemeye başlıyor. Hani açıkça ben burada doğdum. Ben Alman mentalitesinden doğdum. Benim için böyle beni kırıcı falan değil. Benim takmıyorum bile ne yani, eğer birisi benim hakkımda konuşursa bile. Benim için hiç sorun değil yani. Ama benim demek istediğim şey şu ki mesela sorular geliyor. Ercan Demir neden Türkcede video yapmıyor? Aynen bu arkadaşlar. Bizim milletimiz yani, bunu da yanlış anlamanızı istemiyorum. Katiyen yanlış anlamanızı istemiyorum. Hani bu lafı baya bir nankör milletiz. Çünkü yapan insanların değerini bilmiyoruz. Bir gün yokuz arkadaşlar. Herkes hani geçici dünya bu. Bugün varız, yarın yokuz.
Ben burada sana biraz hak veriyorum çünkü Türkiye'nin başka sporcularıyla da nasıl ilgilendiğini gördüğümüzde halkımızın da, yani bayanlarımızda Avrupa şampiyonu falan olan var atletizmde. Bunlar şu anda kaybolmuş durumda. Biz ne bileyim Avrupa'nın, Amerika'nın sporcularını beğenerek onların peşinde koşarak yürüyoruz. Kendi ülkemizde her dalda yetiştirdiğimiz iyi, başarılı insanların önünü kesmeye çalışıyoruz. Bence bu yanlış bir yol. Benim yolum şimdi Almanya'da Alman kanallarıyla çalışıyorum. Çok memnun olurum Türk kanalı da açmak, sizlerle beraber çalışmak. Tabii ki istekler gelmeye başladı ama bana korku değil, bana sevinç vermeniz lazım ki sizle beraber çalışayım. Tabii ki diyeceksiniz sen kimsin de bize böyle konuşuyorsun. Ben sade anlayanlara bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü bizim amacımız gerçek sizi soymak değil, size şunu anlatmak değil, bunu anlatmak değil. Biz sizi aynı Avrupa gençliğinden farklı görmediğimiz için biz bunları yapıyoruz.
Aha, spor salonuna geldim. Günde kaç yüz tane genç gelip imza topluyorlar. Ercan, bize şunu imzalayabilir misin? Tişörtüme imza atabilir misin? Spor salonuna gelip sıra bekliyorlar burada. Ve yani fark budur yani. Adamlar saygıdan geliyor yani, senin ayağına geliyorlar burada, şey yapıyorlar.
Sadece
Sadece videolarını değil. Hani artık bilmiyorum mentalite farkı mı şey mi? Biraz düşünmeniz lazım. Hani dediğim gibi arkadaşlar, biz yolumuzda gidiyoruz. Biz ne yaptığımızı da biliyoruz.
evet.
Ne yapmak isteyenler için de öğretmeye de hazırız. Ama eğer birisi anlamak istemiyorsa ya da birisi karalıyorsa eğer ya da bunun değerini bilmiyorsa artık bizden iş geçti. Yani biz burada bir şey yapamayız artık.
Yapamayız, gerçek yapamayız. Kenzo iyi bir konuya değindi. 6 aydır dedim YouTube yapıyoruz. Tabii ki YouTube'dan önce Almanya'da Ercan Demir bir isimdi. Ama YouTube'a başladıktan sonra Ercan Demir farklı yerlere vardı. Çünkü hiç kimsenin ulaşamadığı noktalara ulaşıyoruz YouTube'la. Adamlar Doğum günü hediyelerini benle antrenman alarak yapıyorlar. İnanır mısın? Yani hanımı telefon ediyor. Diyor kocam 40 yaşına girecek.
Personal training alıyor seni. <laughs>
Bir saat antrenman yapar mısın? Tabii ki bunun fiyatı var. Benim de zamanım kısıtlı gençler. Ben 24 saat, aynı siz gibi benim de 24 saatim var. Yani her insana antrenman planı, yemek planı yazamam. Yazamıyorum da zamanım yok. Kafam şişiyor. Yani ben şimdi kendimi beğenmişlikten bunları söylemiyorum. Ben de önceden böyle olacağını sanmıyordum. Ama öyle bir duruma geldik ki şimdi Almanya'nın bütün bölgelerinden, Avusturya'dan, İsviçre'den sanki benim salonum bir müze haline geldi. İnsanlar gelip bu videolar, bu insanlık nereden geliyor diye salonuma bakıp hayretler içinde bakıyorlar. Bu kadar küçük, sade bir salondan bu kadar motivasyon Avrupa'ya gönderiyoruz. İnşallah size de gönderebiliriz bu motivasyonu. Ama alıcı olması lazım. Alıcı olmazsa biz hiç kimseye bir şey gönderemeyiz.
Aynen öyle. Sizin için düşünmeniz için bir mesaj arkadaşlar. Dediğim gibi herkes düşünme özgürlüğüne sahiptir. Biraz düşünün. Ondan sonra biliyorum siz de hak vereceksiniz.
Son sözüm yine de yaşasın Türk gençliği. Görüşmek üzere.
Kenzo ve Ercan. Evet arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Kenzo ve Ercan Demir. Bu sefer de biraz ciddi konu. Ercan Demir'le beraber birkaç tane video yaptık ve Türkcede videolar yaptığımızdan kendisi de Almanca videolar yapıyor. Yani ben fitness YouTuber olarak Türkcede yapıyorum. Ercan Demir Almanlara hitap ediyor. Bu arada benim Alman çenelim de başladı. Ama bizim konuşmak istediğimiz konu aslında Ercan Demir neden Türkcede videolar yapmıyor? Bunun hakkında konuşacağız. Çünkü bu konuyu anlamak için birkaç şeyler bilmeniz lazım. O yüzden sözü direkt Ercan Demir'e iletiyorum. Ondan sonra ben kendi görüşümü de açıklayacağım.
Arkadaşlar ben önceki videolarda da Kenzo'yla çektiğimiz videolarda size ilettim. Ben Türkiye milli sporcusuyum. Çünkü Türk insanı ve Türkiye'yi çok sevdiğim için. 9 defa Türkiye şampiyonu oldum. Türkiye adına Avrupa şampiyonu, Dünya Gençler Şampiyonu, hatta Türkiye adına ilk Dünya Gençler Şampiyonu olan isim Ercan Demir. Yani 1989'da bizim daha federasyonumuz yokken Jimnastik Federasyonu altında Brezilya'da Türkiye adına dünya şampiyonluğuna katıldım. Diyeceksiniz niye anlatıyorsun bunları sen bana? Anlatmamın nedeni hiç kimsenin hiçbir şüphesi olmasın ki biz gurbetteki Türkler Türkleri sevmiyoruz diye. Biz sizi çok seviyoruz. Ama Eğer siz de bizi seviyorsanız ve biz ana dilimizde, dilimiz tam olmasa da biz garip bir ne bileyim Almancıyız, Almanya'ya geldik falan. Annemizden babamızdan öğrendiğimiz kadar Türkçeyi öğrendik. Şu bu eksik olabilir ama benim amacım size dediklerimi düzgün anlamanız. Ben hiçbirinizin kalbini kırmak istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi konuya gelelim. Ben Almanya'da 6 aydır YouTube kanalı açtık. Ve şu an 15-16 bin kişideyiz. Benim paylaştığım videoların %90'ı çok iyi geliyor ve bütün yorumlar falan Ercan devam et, Ercan sempatik bir insansın, Ercan böyle, Ercan şöyle. Tabii ki kritik şeyler de oluyor. Arkadaşlar bu aynı bir televizyona bakmak gibi. Eğer hoşunuza bizim yaptığımız videoların biri gitmiyorsa basarsınız düğmeye, başka şeye bakarsınız. Ama böyle ne bileyim kötü yorumlar yazmayı gereksiz duyuyorum ben. Şimdi Kenzo bana sordu neden yapmıyorsun? Ben daha Türkiye'deki gençleri ve Türkiye halkını biraz bu Almanya gibi görmüyorum. Çünkü burada Almanya'da çok emosyonel bir şey yapılmıyor. Bunlar ya yapılıyor ya yapılmıyor, bitmiştir. Ya yapılanı 10 saat konuşmazlar, yapılmayana da 10 gün istemezler.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu bir tek şeyle oluyor. Yani tek %100 birle hallolan şeyler. Benim videolarımda paylaşıyorum. Bir saat sonra en az 1000 tane veya 500 tane veya 400 tane böyle yukarı beğeniyorlar.
Beğeniyorlar yani 1000 kişi.
Eğer arkadaşımız Kenzo bir video paylaştığında 10.000 kişi, 7.000 kişi bakıyorsa, yani 50 kişi de zahmet edip böyle yapmıyorsa bu bir demotive, yani beni de rahatsız eder. Çünkü biz iyi şeyleri yaptığımızı sanıyoruz. Eğer kötü şeyler yapıyorsak aşağıya hiç kimseyi kırmadan yazabilirsiniz. Kenzo ne bileyim bugün portakal hakkında değil de limon hakkında konuşursan iyi olur. Kenzo da bir dahakine limon hakkında konuşur. Siz istiyorsunuz. Ama o limon hakkında da konuştu mu?
Şimdi ben de olay şöyleydi.
Lütfen. Böyle.
Ben de aynı senin gibi yaptım. Fitness YouTube'a başladığımda aslında Almanca'da başlamıştım ve belli bir aylar sonra hani benim Kenzo Karagöz, yani Karagöz ismini duyan direkt Kenzo Türkçe'de yap diye hani bana mesajlar geldi videoların altına. Ondan sonra zaten benim o zaman Türkçem de yoktu. Hani bu proje için özel Türkçe'de öğrendim, kurslara falan gittim. Her neyse. Ondan sonra Türkçe'de yapmaya karar verdim ve şunun farkına vardım. Hani Ercan Demir'in dediği gibi hani hep soruyorlar Kenzo Ercan Demir neden Türkçe'de yapmıyor? Mentalite farkı var.
Mentalite farkı var. Ercan Demir bir tane videosunda bunu söylemişti ve bu çok önemli. Demişti ki Almanlar bana kendi ülkemdeki Türklerden daha fazla saygı gösteriyor. Ve bunu aynısını şu an ben bu projeye başladıktan sonra kanıtlayabilirim. Çünkü ben GNBF'e katıldığımda Almanlar orada bana daha fazla saygı gösterdi. Hatta gelip benden o Team Andro falan olsun direkt interview soruları falan geldi. Hatta çeşitli sayfalarda da şeyler yaptılar, röportajlar yaptılar. Hani Almanlar direkt bunu geldi. Şunun farkına vardım ben Türk milletim. Bu fitness YouTubing olsun ya da şey olsun hep insanları birbirinden kıyaslamayı seviyorlar. Mesela falan kişi bunu söyledi, falan kişi bu videoyu yaptı ya da Kenzo şu falan bu şey yapıyor. Ondan sonra dedikodular oluşuyor. Yok bilmem onun arkasından kötü konuşuluyor. Bu böyle yapıyor, bu şöyle yapıyor. Ben açık söylüyorum. Benim için bunlar sorun değil. İstediği kadar insanlar kötü konuşsun, istediği kadar konuşsun, istediği kadar yorumlar yapsın, istediği kadar eleştirirsin. Ama şunu söylemem lazım ki ister Ercan Demir olsun, ister ben olayım. Biz yolumuzda gidiyoruz. Biz yaptığımız işi de biliyoruz. Şampiyonların şampiyonu. Ben şampiyon olma yolundayım inşallah. Bu sene de yapacağım yani. Ben bunu kendimden eminim. Hani biz biliyoruz arkadaşlar. Biz bu videolar yapma zorunda bile ne değiliz. Hani bugün varım yarın yokum. Belki bir gün internetten çekilebilirim. Hani bu tamamen bana kalmış bir şey. Ben yoldayım. Ben biliyorum yani.
Ben şahsen üzülürüm Kenzo internetten çekilirse. Çünkü Kenzo'yu tanıdıktan sonra arkadaşlar Türkiye YouTube'cularını biraz takip ettim. Çok saygı duyduğum insanlar var, yapıyorlar falan. Ama iyi ile kötüyü ayıramayan bir millete iyiyi satmak çok zor oluyor. Ben de iyiyi satmak istediğim için benim amacım hep iyi, doğru, dürüstlük. Sorunum var. Yani iyiliği veya iyi şeyi alamayan insanlara iyilik satılamaz veya gönderilemez. Şimdi ben bakıyorum şu iyi diyorlar, bu iyi diyorlar. Ben isim vermek istemiyorum. Siz onları iyi görüyorsanız bize laf düşmez. Biz en iyisiyiz demiyoruz. Biz iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bizden iyileri de olabilir. Bizi biz gibi göreceksiniz. Öbürlerini onlar gibi göreceksiniz.
Katiyen yanlış anlamanızı da istemiyoruz.
Evet.
Mesela
Beraberce ya, beraberce, kardeşçe yani. Bir de istediğim, lütfen o Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanlar, sporcularınızı korumazsanız ülkenizi, milletinizi, toprağınızı koruyamazsınız. Bu biz olmamız lazım. Ben her zaman biz diyorum. Ben demiyorum. Ben küçük bir parçayım. Ama benlerle bizler olunur.
Biz yalvarmıyoruz size. Şunu yapın, bunu yapın. Bu sade bir sitem bizim tarafımızdan. Bunu yaşıyoruz. Almanya'da gazeteler, ne bileyim televizyon kanalları gelip Ercan Demir'in belgeseli hakkında konuşurlar veya Ercan'la yorum yapmaya çalışırlar. Türk gazetecilerini biz aramamız lazım ki gelsinler, bu çocuklar ne yapmaya çalışıyor. Biz buranın gençlerini motive ettiğimiz gibi ülkemizin gençlerini de motive etmek istiyoruz. Ve Kenzo, ben Kenzo'yu ne bileyim bir sene öncesine kadar tanımıyordum. Videolarına baktım, gördüm. Çalışıyor, çabalıyor. Benim saygım, büyük saygım var Kenzo'ya çünkü bilgi veriyor. Sizden fazla bir şey istemeden. Bu bir marifettir. Hiçbir şey yapmayanları siz bir tarafa çekmeniz lazım. Ama bu yapan bir insan. Ben şimdi bunu size büyük göstermek istemiyorum. Herkes kendi açısından baksın, düşünsün. Eğer bir şey de hoşunuza gittiyse basın buna. Güzel bir şey. Hep beraber daha yukarılara çıkarın. Böyle yukarıya çıkarız. Böyle aşağı ineriz. Benim amacım hep böyledir. Eğer bir şeyi kötü yaptıysak bunu da hak etmişimdir. Onu da verin. Ama biri bunu hak ettiyse bunu verin. Çünkü öbürleriyle, iyilerle kötüler arasında bir fark yapmanız lazım. Buna da siz karar vereceksiniz. Ben eminim Türk gençliğinin daha iyi yerlere geleceğini ve bizim dediklerimizi anladığından eminim. Çok da eminim. Geri kalanını size bırakıyorum. Kenzo, senin ne diyeceğin var daha?
İşte benim demek istediğim de bu zaten. Her zaman mesela ben her zaman şu yorumları okuyorum ya da her zaman paylaştığımda şunları okuyorum. Mesela Türkiye'de vücut geliştirme sporu gelişmiyor diyorlar. Ya da bir gelişme yok diyor. Bizim gibi ülkede böyle bir şey yapılmaz ya da burada böyle bir şey yapılmaz. Şimdi açıkça ben Türkiye'yi sadece tatilden tanıyorum. Hani ben Türkiye'deki durum olsun, gelir olsun ya da yaşam standardı olsun. Hani aşağı yukarı tatillere gittiğimde bir iki haftada gördüğümden aşağı yukarı kendi yorumumu verebilirim. Ama tabii ki orada yaşamadığımdan onların hissini şey yapamam. Ama zaten eğer ki gelişmede zorlanan ya da gelişmede takılan birisiysek neden yapanları taşlamaya başlıyoruz ki? Ben bunu anlamıyorum. Hani zaten birisi çekmeye başlıyor, birisi zaten ilerlemeye başlıyor. Hani açıkça ben burada doğdum. Ben Alman mentalitesinden doğdum. Benim için böyle beni kırıcı falan değil. Benim takmıyorum bile ne yani eğer birisi benim hakkımda konuşursa bile. Benim için hiç sorun değil yani. Ama benim demek istediğim şey şu ki mesela sorular geliyor. Ercan Demir neden Türkcede video yapmıyor? Aynen bu arkadaşlar. Bizim milletimiz yani bunu da yanlış anlamanızı istemiyorum. Katiyen yanlış anlamanızı istemiyorum. Hani bu lafı baya bir nankör milletiz. Çünkü yapan insanların değerini bilmiyoruz. Bir gün yokuz arkadaşlar. Herkes hani geçici dünya bu. Bugün varız, yarın yokuz.
Ben burada sana biraz hak veriyorum çünkü Türkiye'nin başka sporcularıyla da nasıl ilgilendiğini gördüğümüzde halkımızın da, yani bayanlarımızda Avrupa şampiyonu falan olan var atletizmde. Bunlar şu anda kaybolmuş durumda. Biz ne bileyim Avrupa'nın, Amerika'nın sporcularını beğenerek onların peşinde koşarak yürüyoruz. Kendi ülkemizde her dalda yetiştirdiğimiz iyi, başarılı insanların önünü kesmeye çalışıyoruz. Bence bu yanlış bir yol. Benim yolum şimdi Almanya'da Alman kanallarıyla çalışıyorum. Çok memnun olurum Türk kanalı da açmak, sizlerle beraber çalışmak. Tabii ki istekler gelmeye başladı ama bana korku değil, bana sevinç vermeniz lazım ki sizle beraber çalışayım. Tabii ki diyeceksiniz sen kimsin de bize böyle konuşuyorsun. Ben sade anlayanlara bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü bizim amacımız gerçek sizi soymak değil, size şunu anlatmak değil, bunu anlatmak değil. Biz sizi aynı Avrupa gençliğinden farklı görmediğimiz için biz bunları yapıyoruz.
Aha, spor salonuna geldim. Günde kaç yüz tane genç gelip imza topluyorlar. Ercan, bize şunu imzalayabilir misin? Tişörtüme imza atabilir misin? Spor salonuna gelip sıra bekliyorlar burada. Ve yani fark budur yani. Adamlar saygıdan geliyor yani, senin ayağına geliyorlar burada, şey yapıyorlar.
Sadece
Sadece videolarını değil. Hani artık bilmiyorum mentalite farkı mı şey mi? Biraz düşünmeniz lazım. Hani dediğim gibi arkadaşlar, biz yolumuzda gidiyoruz. Biz ne yaptığımızı da biliyoruz.
evet.
Ne yapmak isteyenler için de öğretmeye de hazırız. Ama eğer birisi anlamak istemiyorsa ya da birisi karalıyorsa eğer ya da bunun değerini bilmiyorsa artık bizden iş geçti. Yani biz burada bir şey yapamayız artık.
Yapamayız, gerçek yapamayız.